Sevgili Finans ve Borsa kanalı izleyicileri, hepiniz yeni videomuza hoş geldiniz. Bugün sizlerle orta vadede beş x on x yapabilecek kağıtların, hisselerin incelemesini yapacağız. Detaylı bir şekilde inceleme yapacağız. Nedenleriyle anlatmasını sağlayacağım. Videoyu lütfen atlamadan sonuna kadar izleyin ki takıldığınız kısımlar olmasın. Aklınızda bir soru işareti kalmasın. Kanalımıza da ücretsiz şekilde üye olup bizlere abone olup destek olursanız, beğeni atarsanız şimdiden sizlere çok teşekkür ederim. Fazla zaman kaybetmeden videomuza başlayalım. Bugün sizlerle orta vadede beş x, on x, on beş x yani beş on on beş kat yapma potansiyeli olan üç tane şirketi inceleyeceğiz. Bunları detaylı bir incelemesini yapacağız. Önümde şu an notlarım var. Bunların en büyük olayı BIST yüz içerisinde olması. Yani BIST yüz içerisinde olduğu için bir tık zaten bize güven veriyor. Yarın tepe taklak kafamı yıkılır mı olayından bizi kurtarıyor. Başlamadan önce yine beş kuralımızı hatırlatayım. Atıl parayla yatırım yapmamız gerektiğini, yatırım sepeti yapmamız gerektiğini, portföy çeşitlendirmesi, destek direnç noktalarını beklememiz gerektiğini ve kademeli alım yapmamız gerektiğini lütfen sizlere söylüyorum. Ve bu tip patlamaya müsait olan, patlama potansiyeli olan hisselere portföyümüzün bana göre yüzde yirmisinden fazlasını ayırmamalıyız. Burada seçtiğimiz şirketlerin neden bu şirket yok, neden şu şirket yok derseniz bunun iki nedeni olabilir. Birincisi, bulduğum patlama potansiyeli olan, yükselme potansiyeli, hızlı primlenme potansiyeli olan şirketlerin videolar çok uzamasın diye üçerli üçerli inceliyorum. Diğer bir videoda bu içerisinde olacak olabilir. O yüzden şu an paylaşmıyor olabilirim. Bir diğeri ise şöyle bir şey diyebilirsiniz. Şu şirkette öz sermaye karlılığı var diye incelemişsiniz ama şu niye yok? Bu şu yüzden olmuyor. Çünkü ben burada birçok kriter giriyorum. Öz sermaye karlılığı da giriyorum, P D D D'sine giriyorum, P D F A V Ö K'te yatırım harcamaları da, Ar Ge'sine de, finansman giderlerinin genel yönetim giderlerine de bakıyorum. Kaldıraç oranlarına da bakıyorum. Bu filtreler sonucunda çıkıyor ve ben bunların detaylı haberleriyle incelemesini, seneler boyunca öz kaynaklarını ne derece arttırdığını, karını ne derece arttırdığını incelemesini, sektörel incelemesini yapıyorum. Bu kriterlerin içerisine girmiş ama sektörel kısımda elenmiş olabilir. Her şey güzeldir ama kaldıraç oranı yüksektir diye bu kriterlerin içerisine girmemiş olabilir. Her şey güzeldir, Ar Ge çalışması yoktur, bu yüzden girmemiş olabilir gibi gibi birçok neden var. Şimdi bu videoda orta vadede patlama potansiyeli olan hisseleri size derliyorum. İlk hissemiz Parsan. Parsan Makine Parçaları Sanayi A Ş. Öncelikle şunu söyleyeyim. Parsan potansiyel bir jantsadır. Bu çok e, gerçek bir kaynaktır. Pa- potansiyel bir jantsadır Parsan. Jantsa'nın iki katı kadar bir yatırım harcaması yapmış bu sene. Esas faaliyet karını bir senede ikiye katladığını görüyoruz. F A V Ö'nü bir senede ikiye katladığını görüyoruz. Net dönem karını zaten ne derece katladığını görüyoruz. Ve bu hisseyi seçerken de şöyle bir opsiyonla seçtik. Zarardan kâra geçmiş şirket olsun diye seçtim. Parsan'a baktığımız zaman geçen seneden bu yana, Mayıs'tan bu zamana kadar yüzde seksen gittiğini görüyoruz. Fakat Parsan potansiyel bir jantsa olabilme ihtimali benim gözümde çok iyi olan bir şirkettir. Kaldıraç oranına baktığımız zaman yüzde elli beşe yakın bir kaldıraç oranı olduğunu görüyoruz. Fakat kaldıraç oranlarına geldiğimiz zaman Finansal borç ve kaldıraç oranı iki bin on sekizin dokuzuncu ayından beri yavaş yavaş aşağı doğru indirdiğini ve şu an finansal borcun yüzde kırk altı seviyesine geldiğini, aynı şekilde kaldıraç oranı da yüzde yetmişten şu an yüzde elli beş seviyesine çektiğini görüyoruz. Bu oldukça güzel bir şey, gelecek vaat ettiğini bize söylüyor. Aynı zamanda fiili dolaşım payının yüzde otuzun altında olması ve ödenmiş sermayesinin yetmiş yedi milyon olması bu noktada bizim seçmemizi sağlayacak ve ce-, cezbedecek bir hisse oluyor. Aynı zamanda P D D D'sine baktığımız zaman da oldukça ucuz bir hisse şu anda rakipleri arasında. Jantsa'nın yanlış bilmiyorsam P D D D'si yirminin üzerindeydi. Burada Goody var, Cemtas var. E, fakat bunların işte arasında kriterlerden seçilmedi. Mesela dolaşım oranları, ödenmiş sermaye gibi faktörlerinden dolayı bu listeye almadım veyahut başka bir listede tekrar açıklayabilirim. Tek sıkıntıları borçlarını azaltmaları gerekiyor. Çünkü seneler boyu borçlarını arttırarak gidiyorlar. Bu da tabii ki yüksek kar ile mümkün. Bu da tabii ki yüksek karın da kapısı yatırım harcamalarını arttırmasından ve satışlarını arttırmasından görülüyor. Esas faaliyet karını bu ciddi düzeyde arttırması, net dönem karını ciddi düzeyde arttırması zaten karlarıyla borçlarını kapatabileceği anlamına geliyor. Aynı zamanda öz sermaye karlılığını da ciddi düzeyde arttırdığını görüyoruz. Yani iki bin yirminin altıncı ayında eksi yüzde iki öz sermaye karlılığından yüzde dörde, yüzde dörtten de yüzde on dört buçuğa bir öz sermaye karlılığı artışı olduğunu görüyoruz. Tabii ki brüt kar marjının, FAVÖK marjının ve çeyreklik net kar marjının da yukarı yönlü olduğunu Parsan için söyleyebiliriz. Esas faaliyet karının yetmiş iki milyon olduğu yerde yetmiş üç milyonluk bir yatırım harcaması yaptığını da bu noktada görüyoruz. Bu da oldukça güzel. Parsan için gelip TradingView'dan baktığımız zaman iki bin on sekizde eksi kırk dokuz milyondan eksi dört milyona, iki bin yirmide de yüz yirmi üç milyona bir net kar artışı sağladığını görüyoruz. Aynı şekilde iki bin on sekizde öz sermaye karlılığının eksi yüzde on olduğunu, iki bin on dokuzda sıfıra çektiğini ve iki bin yirmide bunu yüzde on beşe kadar çıkarttığını görüyoruz. Bunun bir sonraki etabı işte yüzde yirmi beş, yüzde otuz, yüzde kırk diye öz sermaye karlılığının arttırarak gitmesidir. Bir de tabii ki Parsan'ı sektörel olarak incelememiz gerekiyor. Sektörel olarak baktığımda yüzde on iki öz sermaye karlılığına iki virgül yirmi bir P D D D görüyoruz. Jantsa'ya burada gelip baktığımızda hemen üstünde yüzde kırk öz sermaye karına yirmi bir P D D D olduğunu görüyoruz. Ve fiyatının on beş yirmi kat yaptığını biliyoruz. Aynı şekilde öz sermaye karlılığını şu anda Parsan da bu derece arttırıyor. Eksi yüzde ondan sıfıra, sıfırdan yüzde on dörde, bir sonraki sene yüzde yirmi beşe ve ardından yüzde kırk, yüzde elli öz sermaye karlılıklarına gitmesi çok mümkün olabilir gibi gözüküyor. Sektörüne baktığımız zaman en yakın yüzde on yedi öz sermaye karlılığıyla on iki P D D D var. yüzde otuz yedi öz sermaye karlılığıyla beş on dört P D D D var. Sadece yakınında olan Goody var. Goody'de yüzde on dokuz öz sermaye karlılığıyla bir doksan dört var. Burada evet oranları sektör olarak Goody'nin daha iyi duruyor. Fakat bunu başka bir videoda daha detaylı incelemesini yapacağız. Şu anki orta vadede patlamaya girememesinin nedenlerini o videoda açıklayacağım. İkinci şirketimiz Tatgıda. Tatgıda uzun vadede de patlama yapabilecek potansiyel olan şirketler arasına giriyordu. Fakat bu orta vade için de aynı şey geçerli. Esas faaliyet karını arttırması, net karını çok ciddi arttırması, yani üçe katlaması net karını, FAVÖK'ünü arttırması. Bu noktada sadece tek sıkıntımız satışlarını azaltması oluyor. Öz kaynaklarını yine arttırmış olması. Tek sıkıntısı yine duran varlıklarını bu noktada yemiş olması bir tık sıkıntı. Bu da zaten net karın bir kısmına yansıdığını görebiliyoruz. Tek sıkıntısı biraz satışlarını yükseltmesi gerekiyor. Fiili dolaşım oranının yüzde kırk bir olduğunu ve ödenmiş sermayesinin yüz otuz altı milyon olduğunu görüyoruz. P D D D'si oldukça uygun bir seviyede bir seksen altıda. F K oranı ve F D bölü F A V oranı da bu noktada çok iyi olduğunu görebiliyoruz. Öz sermaye karlılığını yüzde on altıdan yüzde yirmi altıya çıkarttığını, yani yüzde onluk bir öz sermaye karlılığı artışı olduğunu görebiliyoruz. Kaldıraç oranı da yüzde elli dörtten yüzde kırk altıya, yani yüzde onluk bir kaldıraç oranı azaltması sağladığını bu noktada görebiliyoruz. Öncelikle net income'ına baktığımız zaman bu da aynı şekilde iki bin on sekizden beri net gelirini ciddi şekilde arttırdığını görüyoruz. Öz sermaye karlılığının iki bin on sekiz ile iki bin on dokuz arasında azalttığını fakat iki bin on dokuz ile iki bin yirmi arasında ikiye katladığını görebiliyoruz. Gelin biraz da sektörel bazda incelemesine bakalım. Şu şekilde işaretledikten sonra yaklaşıyoruz. Öz sermaye karlılığının yüzde on üç olduğunu ve P D D D'sinin bir seksen altı olduğunu görüyoruz. yüzde yirmi üç öz sermaye karlılığı Tukas'ın üç elli dört bir P D D D'si olduğunu görüyoruz. Aynı şekilde kendisine yakın olan yüzde otuz dört Kervant'ın yüzde otuz dört öz sermaye karlılığı iki seksen sekiz bir P D D D'sinin olduğunu görüyoruz. Haricinde sektöründe kendisine yakın bir şirket yok. Tabii ki bunu, e, F K oranı ve P D bölü F A V ile baktığımız zaman da gayet iyi seviyelerde olduğunu görüyoruz. Şu an hala fiyatının çok makul seviyelerde olması, şişmemiş olması bizim için çok iyi. Benim bu sektörde beğendiğim bir diğer, e, hisse ise Petun oluyor. Onun da yine bir videoda incelemesini yapacağız. Buraya almadığımız hisseler başka videolarda incelemesini mutlaka yapacağız. Son şirketimiz ise benim gerçekten beğendiğim bir şirket Polho. Tat Gıda ile ilgili aldığım notları okuyayım. Yatırım harcaması, güzel bir yatırım harcaması yapması, kaldıraç oranı ve borçlarını aşağı doğru indirmesi. Buradan da gösterebiliriz. iki bin on dokuzun altıncı ayından beri kaldıraç oranlarını bir miktar yine aşağı indirmeye çalışıyor, e, borçlarını ve kaldıraç oranını da iki bin yirminin dokuzuncu ayından beri aşağı yönlü hareket ettiriyor. Fiili dolaşım oranının ve ödenmiş sermayesinin düşük olması, borçlarını azaltacak olması, bu azaltmasının da tabii ki satışlarını ve net karını daha da ciddi şekilde arttırmasıyla oluyor. Diğer bir hissemiz Polho. Polho'yu burada sevmemin en büyük nedenlerinden biri kaldıraç oranlarının ciddi şekilde düşük rakamlarda olması. Çünkü holdinglerde genel olarak yüzde seksenin üzerinde bir kaldıraç oranıyla karşı karşıya kalıyoruz. Esas faaliyet karına geldiğimiz zaman üç x bir esas faaliyet karı yapıyor. on sekiz milyondan elli milyona bir esas faaliyet karı artışı sağladığını görüyoruz. Net karına geldiğimiz zaman beş katı bir net kar artışı, yani net karını beşe katladığını görüyoruz. FAVÖK'ünü ikiye katladığını görüyoruz. Yani Polho bizim için şu anda daha ne yapabilir? Onu sorgulamamız gerekiyor. Fiili dolaşım oranının yüzde yirmi bir olması, Ödenmiş sermayesinde yedi yüz elli milyon olması gayet güzel. Ödenmiş sermayesi biraz fazla gibi gelebilir ama holdingler içerisinde incelersek Sahol'le, Koç'la, Şişe'yle bu, bu sektörle içerisinde incelersek bu ödenmiş sermaye oranının aslında düşük olduğunu görebiliriz. Aynı şekilde baktığımız zaman öz sermaye karlılığının iki bin yirminin dokuzuncu ayından beri yüzde beşten yüzde sekize, yüzde sekizden de yüzde ona çektiğini görüyoruz. Kaldıraç oranlarının gayet güzel olduğunu biliyoruz. Kötü sayılamayacak seviyede de yatırım harcaması olduğunu biliyoruz. Çok iyi bir yatırım harcaması olmasa da kötü sayılmayacak seviyede bir yatırım harcaması var. Dönem karını arttırdığını, dura-, dönen varlıklarını, duran varlıklarını arttırdığını ve öz kaynaklarını arttırdığını bu noktada görüyoruz. Ve bizim için oldukça iyi oluyor. Bir de Polho'ya bakalım. iki bin on sekizden beri Polho'nun net gelirini arttırdığını bu noktada görüyoruz. Aynı şekilde iki bin on dokuzdan beri öz sermaye, iki bin on sekizden beri öz sermaye karlılığında güzel şekilde arttırdığını görüyoruz. Fakat Polho'yu sektörel olarak incelediğimiz zaman tabii ki burada bazı çatlaklar oluyor. Nasıl? E çünkü Polho ile Sabancı ve Koç Holding'i kıyaslamaya çalışıyoruz ve bu noktada da Koç Holding'in yüzde yirmi öz sermaye karlılığının sıfır nokta doksan dokuz P D D D'sinin, Polho'nun sekiz yetmiş, yüzde sekiz nokta yedi bir öz sermaye karlılığına bir yirmi iki P D D D'sinin olduğunu görüyoruz. Evet, bu konuda bazı sıkıntılarımız var ama düşük bir öz sermaye, düşük bir ödenmiş sermaye olması bu noktada Polho'yu daha hızlı hareket edebilecekler seviyesine getiriyor ve tabii kaldıraç oranlarının düşük olması, esas faaliyet karını üçe katlaması, satışlarını arttırması, net karını beşe, FAVÖK'ünü ikiye katlaması ve fiili dolaşım oranının düşük olması bu noktada Polho'yu da yine bizim yükselebilecek kağıtlar arasına almamızı sağlıyor. Videoda anlattıklarımı lütfen çok iyi şekilde anlamaya çalışın. Bütün paranızı buraya sakın yatırmayın. Mutlaka portföy çeşitlendirmesi yapıp sepet mantığı yapın, atıl paranızı kullanın, destek dirençlerini takip edin. Şu an örneğin hemen Polho üzerindeyken inceleyelim. Polho'nun geçen seneden geçen seneden beri yüzde on beş arttığını görüyoruz. E şu an alınması için güzel seviyeler olabilir o zaman. Fakat yüzde elli yüzde seksen gitmiş olsaydı biraz daha desteklerine dönmesini bekleyebilirdik mutlaka. Orta vadede patlayabilecek, orta vadede beş x on x gidebilecek hisselerimizin üçünü bugün sizlere saydık. Tats, Polho ve Parsan'dı. Bizlere destek olmak için kanalımıza abone olup destek olursanız çok teşekkür ederim. Altında yapacağınız bütün sorulara tek tek cevap vermeye çalışacağım. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.